Merhaba arkadaşlar, hipertrofi serimizin yan ve arka omuz bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda arka ve yan omuzumuzu nasıl daha etkili bir şekilde çalışabileceğimizden, egzersiz tekniğimizden, antrenman hacminden, antrenman sıklığından, periyotlamadan, egzersiz varyasyonlarından ve çok daha fazlasından bahsedeceğim sizlere. Hazırsanız lafı uzatmadan bu alt başlıklara beraber birlikte geçelim. Öncelikle neden bu iki kas grubunu aynı anda aslında konu bazında ele alıyorum? Çünkü bu iki kas grubunun çalışma prensibi oldukça benzer. Yani birçok hareket de aslında bu ikisini aynı anda çalıştırıyor ve tekrar aralığı, efor yönetimi gibi konularda bayağı ortak paydaya sahipler. Bu yüzden aslında bu ikisini beraber burada işleyeceğiz. Şimdi öncelikli olarak egzersiz hacminden bahsedeceğimiz noktada bizim kaslarımızı, yani yan ve omuz kas kütlemizi korumamız için gereken set sayısından bir bahsetmemiz lazım. Bu set sayısı sıfır ile altı arasında gayet makul bir noktada. Tabii ki daha önceki videolarda bahsettiğim gibi kişiden kişiye değişen detaylardan dolayı böyle bir aralığımız var. Biz çekiş hareketleri yapıyorsak, yani pull-up'lar, row'lar vesaire yapıyorsak bizim aslında doğrudan bir şekilde arka omuz odağında hareketler yapmadan arka omuzdaki hacmimizi korumamız söz konusu. Fakat biz hiç pres hareketlerinden işte yatay itiş yapmamıza rağmen dikey itiş yapmıyorsak bizim yan omuz kasımızı korumamız zor. Yani aslında programlarınızda dikey itiş hareketleri varsa hiç doğrudan bir şekilde yan omuz çalışmadan kaslarınızı, yan omuz kaslarınızı koruyabilirsiniz. Fakat yoksa bu dikey itiş hareketleri, sadece yatay itişler veya fly'lar yapıyorsanız bu gibi durumda doğrudan bir şekilde yan omuz hareketleri programınıza entegre etmeniz lazım ki yan omuz hacminizi koruyabilin. Yani herhangi bir çekiş mekaniğinde hareketler yapıyor olmak arka omuzdaki kas kütlemizi koruyacakken eğer biz dikey itiş yapmıyorsak yan omuzumuzdaki kas kütlesini koruyamayacağız. O yüzden bizim programımızda bunun olup olmadığına bakmamız lazım. Bundan dolayı da zaten kas kütlemizi korumamız için gereken set sayısı hem kişisel gerekçelerden hem de aynı zamanda hareket seçimlerimizden dolayı bir aralıkta, net bir sayı değil. Gelelim bizim amacımız yan omuz ve arka omuz kaslarımızı korumaktan ziyade az zaman yatırımıyla fena olmayan bir fayda almaksa biz bunu haftalık dört ile sekiz set arasında çalışarak sağlayabiliriz. iki set de bunu sağlayabilir ama benim tavsiyem haftalık olarak dört set yapmak bizden çok şey götürmeyeceği için iki set yerine haftalık dört set yapmak oldukça mantıklı. Örneğin bir günde iki set lateral raise, başka bir günde iki set yine lateral raise yapabiliriz. Bu kas grubu görece olarak çok fazla hasar alan bir kas grubu değil. Zaten çok ağır girebileceğimiz bir kas grubu değil. Hem yan omuz hem arka omuz. Hem de aynı zamanda yapısı gereği, birazdan buraya da geleceğiz detaylıca, çok fazla seti tolere edebilen bir kas grubu. O yüzden minimum efektif şekilde çalışacağımız noktada bile birazcık daha yüksek set sayısı yapmamız oldukça mantıklı olacaktır. Tabii ki buradaki set sayıları da yine kişiden kişiye bu yüzden değişecek. Kişinin genetiğine, antrenman geçmişine, antrenmana verebileceği zamana gibi birçok faktöre bağlı. Gelelim bizim amacımız olabildiğince maksimum şekilde bu kas gruplarını çalışmaksa biz burada yirmi beşten fazla set sayısı yapabiliriz haftalık olarak. Evet, kulağa çok fazla geliyor olabilir ama bunu yapmak belirli seviyede mantıklı. Neden arkadaşlar? Zaten dediğim gibi bu kas grupları inanılmaz şekilde yük alabilecek kas grupları değil. Spora yeni başlayan birisiyle on yıldır spor yapan birisi arasındaki lateral raise kilosu arasında on on iki buçuk kilo falan oynar. Yani bu inanılmaz bir gap, inanılmaz bir aralık olan bir şey değil. Yani bizim aslında çok yükleyebileceğimiz bir nokta söz konusu değil bu hareketlerde. Yani yan omuz ve arka omuz çok fazla yük almayacağından dolayı Bizi çok fazla yormayacaktır ve çok fazla yormayacağı için daha fazla hacimde setler biriktirebileceğimiz anlamına gelir bu. Keza lateral raise, rear delt raise, rear delt cable fly gibi hareketler, aklıma ilk gelen hareketler bunlar. Siz bunu çoğaltabilirsiniz bu örnekleri. Bu hareketlerde omzumuz çok fazla esnemiyor. Yani örneğin biz pres yaptığımız zaman da dip noktada çok fazla esnetebilirken omuzumuzu, bu hareketlerde çok fazla esneme söz konusu değil. Bu yüzden daha az bizi yoracak hareketler. Yani anatomisi gereği yine bu hareketlerde bizim çok fazla stretch'imiz olmuyor. Stretch altında bir gerilim olmadığı için çok fazla yine yorgunluk yönetimi anlamında çok fazla set yapabileceğimiz anlamına geliyor budur. Bundan dolayı çok fazla setleri seviyor bu hareketler. Yani yirmi beş ve üzeri yapmaktan geri durmayın. Tabii ki yine düşükten başlayıp adım adım yükselterek ilerleyin ki erkenden burnout olmayın. Neyi tolere edip neyi tolere edemediğinizi bilin ve zaten on beş setle de gelişebiliyorken yirmi beş set gibi ekstra şeyler yaparak çok fazla zaman yatırım yapmanıza gerek kalmasın. Çünkü diğer kas gruplarına çalışmanız lazım. Vakit kıymetli. Gelelim bu top nokta ile minimum nokta arasında çalışabileceğimiz aralığa. Burayı da böyle altı ile yirmi set arasında seçebiliriz. Tabii ki yine az önce bahsettiğim gibi düşük set sayısından başlayıp haftalık olarak adım adım yükseltin. Daha çok tutucu davranın bu konuda. Neyi tolere edebildiğinizi görün ve neyden fayda aldığınızı da görebilin. Çünkü herkesin kas kütlesi aynı değil, herkesin genetiği aynı değil, herkesin kilosu aynı değil, herkesin antrenmanlardan aldığı verim seviyesi aynı değil. Bu yüzden bunu birazcık daha deneyerek bulmak lazım ve denemenin en sağlıklı yolu da düşükten başlamak, yüksekten veya orta seviyeden başlamak değil. Serinin diğer yollarını izlediyseniz biliyorsunuz ki volüm konusu, yani antrenman hacmi konusu oldukça kişiye göre değişen bir konu. Bunu tekrar tekrar yinelemek istemiyorum. Bu yüzden adım adım arttırarak ilerlemeniz en iyi nokta. Ama bu set sayılarını da referans olarak kullanabilirsiniz. Gelelim tekrar aralığı ve yoğunluk konusuna arkadaşlar. Benim tavsiyem sekiz ile yirmi arası gayet okeydir. Özellikle birçok harekette işte mind muscle connection, kası hissetmek, işte kas zihin bağlantısı falan çok çok önemli değil birçok kas grubunda benim görüşüme göre. Örneğin göğüs, ön omuz gibi. Çünkü ağır girilmesi gereken noktalar. Fakat yan omuz ve arka omuz bunu birazcık daha sever. Bu yüzden daha yüksek tekrarlar yapmak, kasa odaklanmak, çünkü ağır girmediğimizden dolayı birazcık daha bize gerekiyor. Ve özellikle bu kas gruplarını hissetmek, tabii ki bizim doğrudan bir şekilde hislerle işimiz yok ama bu kas gruplarını hissetmek için birazcık daha yüksek tekrar yapmamız lazım. Bundan dolayı bu tekrar aralığı güzel bir tekrar aralığı diyebilirim. Ve bu kas grupları sakatlanma konusunda daha açıklar. Örneğin biz pres hareketleri yaparken oldukça özgüvenli, oldukça rahat ağır kiloları kaldırabilirken overhead press ve varyasyonlarında mesela bizim yana açışlarda kaldırabileceğimiz ağırlık çok fazla olması çok mantıklı bir seçim değil. Çünkü biz yirmi kilo ile dört tekrar yapmamız birazcık daha fazla risk içermekte. Örneğin on iki buçuk ile sekiz on beş tekrar yapmamızdan. Bu yüzden gücümüzün sekiz yirmi tekrar aralığına el verdiği müddetçe ağırlık seçimi mantıklı olacak. Düşük tekrarlar mantıklı olmayacak. Kısaca bunu söyleyebilirim. Keza bu kas grupları yapısı gereği slow twitch'ler, yani yavaş kasılan kas grupları. Bu yüzden de bu kas gruplarında yirminin üzerinde bile tekrarlar gayet okeydir. Ama sekizin altındaki tekrarları çok mantıklı bulmuyorum. Hadi belli nebzede altı vesaire çok düzgün tekrarlarda yapılacaksa okey ama bundan aşağısı bence kabul edilemez. Çok mantıklı değil. Örneğin yan omuzunuzu daha ağır kilolarda çalışmak istiyorsanız bunu pres hareketlerinde sağlayın. Zaten siz overhead press yaptığınızda belirli seviye aşağısında yan omuzunuz devreye giriyor. Burada bunu çalışabiliyoruz. Ya da bir tekrar maksimum pull-up için çalıştığınızda arka omuzumuz çalışıyor. Tabii ki birinci kas grubu olarak çalışmasa da yine çalışıyor. Yani ağır iş yüklerini compound hareketlere saklayın. İzole olarak Daha hafif kilolar, daha çok tekrarları kovalamak çok daha mantıklı bu kas gruplarında. Gelelim sıklık konusuna arkadaşlar. Yan ve arka omuz, özellikle arka omuz görece olarak hızlı toparlanabilir bir kas grubu. Keza arka omuz haftada dört altı aralığında çalışmanızı tavsiye ederim. Bu vaktiniz varsa ve antrenmana gidiyorsanız en azından bir iki set eklemeniz faydalı olacaktır. Yan omuzu da ikiden fazla üç dört bandında çalışmanız mantıklı olacaktır. İkisi için belirli bir hibrit bir şey söylemek gerekirse haftalık olarak üç dört kere çalışmak bunları baya baya keyifli ve mantıklı olacaktır. Çünkü bu kas grupları dediğim gibi hızlı iyileşen kas grupları. Görece olarak bunlar slow twitch'ler, yani hızlı toparlanabiliyorlar ve çok fazla set yapmaya, çok sık çalışmaya açıklar. Özellikle arka omuz. Bu kas gruplarını en az haftada iki kere çalıştığınızdan emin olun. üç dört en iyi opsiyon diyebilirim. Özellikle arka omuzda bir tık daha arttırmanızı tavsiye ederim. Ve bir iki antrenmanda bu kas grupları özelinde çok fazla set yapmak yerine bunu haftalık olarak yaymanız çok daha mantıklı ve faydalı olacaktır kas gelişimi adına. Gelelim bu kas gruplarına çalışabileceğimiz egzersizlere ve varyasyonlarına. Yan omuz için konuşmak gerekirse özellikle overhead press'in aşağı kısmı yan omuzumuzu çalıştırıyor. Hatta geniş tuttuğumuzda da bu doksan derece bandında gerilim oldukça yüksek yan omuz konusunda. Fakat izole olarak çalışmamız gereken bir kas grubu daha önce söylediğim gibi. Burada da devreye lateral raise'ler, özellikle dik postürlü lateral raise'ler ve upright row gibi hareketler devreye giriyor. Özellikle upright row gibi hareketler bazı insanların eklemlerine ağrı verebilir. Bu yüzden bunun yüksekliğini, yaptığınız hareket mesafesini kendi ağrınız olup olmadığına göre, omzunuzda ağrı veya dirseğinizde ağrı olup olmadığına göre modifiye edin. Keza lateral raise'i de herkes mükemmel bir şekilde yapamayabilir. Kablo varyasyonları kullanabilirsiniz. Başka açılarda yapabilirsiniz. Veyahut da upright row gibi farklı hareketlere yönelebilirsiniz. Benim tavsiyem hangi hareketin size daha iyi uyduğunu bulun ve bir süre onunla devam edin. Sonrasında ufak tefek varyasyonlar ekleyerek devam edebilirsiniz. Arka omuz için hareketler söylemek gerekirse tabii ki pull-up gibi, row gibi hareketlerde arka omuzumuz çalışıyor ama izole olarak çalışmamız gereken bir kas grubu aynı zamanda. Burada da örneğin cable'da yapacağımız rear delt fly, makinede yapacağımız, pec deck makinesinde yapacağımız rear delt fly, yani yatay düzlemde yapacağımız kapatma hareketi ve açma hareketi devreye giriyor. Şu hareket devreye giriyor. Yani kısaca derlemek gerekirse bu hareket seçimlerini biz yan omuz ve arka omuzumuzu lateral raise ile çalışıyoruz. Arka omuzumuz için birazcık daha eğik postürle yapmamız gerekiyor. Veya baş parmağımızı aşağı gösterecek şekilde de çalışabiliriz arka omuzumuzu. Bunun dışında face pull gibi şu tarz hareketler, yani yatay düzlemde abdüksiyon yaptığımız hareketler veya cable rear delt fly gibi hareketler arka omuzumuzu çok güzel bir şekilde çalıştırıyor. Ve yan omuzumuzu da upright row gibi hareketler oldukça iyi seviyede çalıştırmakta. Bu iki kas grubunun şu hareket mekaniği dışında bir diğer ortak noktası bunların ikisini de çok ağır bir şekilde çalışamıyor oluşumuz. Yani insanları etkilemek için vesaire sakın ama sakın bu hareketlerle çok fazla ağır girmeye çalışmayın arkadaşlar. Egoyu bir kenarda bırakın. Yapabildiğiniz ağırlıklarda vermiş olduğum tek aralıklarına uyun ki daha güvenli ve daha emin adımlarla ilerleyebiliyor olun. Çünkü bu hareketler zaten insanları etkileyebilecek hareketler değil yani. Kimse savurarak yapılan bir lateral raise'den etkilenmez. İnsanları etkilemek istiyorsanız daha cool calisthenics hareketleri vesaire yapabilirsiniz ya da gerçekten squat, bench, deadlift gibi Compound bileşik hareketlerde ağır kilolar yapabilirsiniz ve zaten insanlar size bakacaktır böyle bir amacınız varsa, ama tutup da yirmi beş kiloyu lateral raise'de savurmanızın pek bir manası yok. Zaten yer çekimine karşı kontrol bile edemeyeceksiniz. Gerçekten bir genetik freak değilsiniz tabii ki, o ayrı bir konu. Hareket seçiminde bir diğer değinmek istediğim konu, bolca varyasyon kullanın arkadaşlar. Zaten hipertrofi için dönem dönem varyasyon kullanmak iyidir. Hem sakatlıklardan korunmak adına hem de çalışmadığınız detay kasları çalışmak adına. Keza bu omuz kas grubu, yani yan omuz ve arka omuz için çok daha önemli. Bu yüzden haftalık olarak belirli günlerde farklı hareketler tercihi ve aynı zamanda dönem dönemde hareket değişikliği çok mantıklı ve akıllıca olacaktır. Gelelim periyotlama konusuna arkadaşlar. Bu kas gruplarıyla baya baya manipülasyonlar yapabiliriz. Akıllıca çalışmalar yapabiliriz. Örneğin biz ağırlık seçimlerimizi buna göre yaparız. Bir antrenman bloğumuzda daha ağır çalışırken sekiz on iki tekrarlar bandında, bir diğerinde orta seviye on iki on beş, bir diğerinde on beş yirmi beş tekrarlara kadar çıkabiliriz. Hatta drop setler, süper setler bile kullanabiliriz. Ve haftalık olarak bazı günlerimizde daha düşük tekrarlar yaparken diğer günlerimizde daha yüksek tekrarlar tercih edebiliriz. Bu tarz periyotlamalar mantıklı olacaktır. Benim kendimde ve öğrencilerimde çok fazla kullandığım periyotlama yöntemi bu kas grubu özelinde öncelikli olarak yüksek volümde başlayıp, yüksek tekrarlarla başlayıp daha sonrasında orta seviyeye, orta şekere bunu getirip en son böyle altı aylık bir periyodun sonlarına doğru daha ağır çalışmak. Hatta bir süre ağır periyottan sonra birazcık dinlendirmek, yüksek volüme tekrardan başlayıp tekrar bu döngüyü inşa etmek. Yani kısaca aslında periyotlama hususunda ağırlıkla oynayabilirsiniz, tekrarlarla oynayabilirsiniz, hareketlerin varyasyonlarıyla oynayabilirsiniz ve bunları haftalık, aylık ve yıllık olarak düzenleyebilirsiniz. Kısaca yan ve arka omuz söz konusuysa bolca tekrar varyasyonuna, hareket varyasyonuna ve set varyasyonuna ihtiyacınız var. Bunları denemekten, uygulamaktan çekinmeyin. Çünkü bu kas grupları bunları seviyor. Gelelim bu kas grubu özelinde özel antrenman tekniklerine arkadaşlar. Süper set ve drop setler kullanılabilir. Hatta giant setler de kullanabilirsiniz. Ama benim tavsiyem bunları yılda bir iki ay en fazla yapmanız. Zamanınız yoksa da setlerinizi ve antrenman sıklığınızı ona göre ayarlamanız. Çünkü bunlar asıl işi yapan şeyler değil. Bunlar detaylar ve zaman zaman fayda sağlayacak şeyler. Bu yüzden düz setlerle öncelikli olarak işinizin büyük kısmını yaptığınızdan emin olun. Bunun dışında drop set yapıyorsanız dumbbell'larla insanları rehin alarak yapmayın. Ağırlıkları beş kilodan on beş kiloya kadar dizip bunu yapmayın. Eğer özel bir gyminiz varsa hay hay buyurun yapın. Süper setin amacı şu aslında. Örneğin siz lateral raise yapıyorsunuz. Tükenişe gittiniz. Tamam. Araya bir on beş saniye soktunuz. Hemen başka bir hareket varyasyonu. Örneğin upright row yaptınız. Zaten hali hazırda sizin yan omuzunuz tükendiği için buradaki sette de limitleyici faktörünüz yan omuzunuz olacak. Bu da güzel bir şey. Yani bizi failure'a götüren nokta yan omuzumuz olmuş oluyor. Ama tutup da siz bunu yan omuz arka omuz hareketleriyle karışık şekilde yaparsanız bu mantıklı olmayacaktır. Öncesinde yormuş olduğunuz kasla beraber süpersete gitmeniz mantıklı olacaktır. Eğer ki siz sadece vakitten dolayı bunu yapıyorsanız ve set arası toparlamak sizin için önemliyse kas grubu özelinde bu gibi durumlarda tabii ki yapılabilir ama bu iki kas grubunu yapmayın. Örneğin quadlarınızla ön bacakla arka bacağı yapın. Leg extension arkasına dinlenmeden leg curl girin. Bu ayrı bir şey. Bu süper set değil aslında. Bunun adı başka. A P S set diye geçer. Bu antagonist pair settir. Çünkü bu kas grupları başkadır. Ama süper set aynı kas grubu özelinde yapılan şeydir. Calisthenics hususunda yan ve arka omuzdan bahsetmek gerekirse bunu da unutmadan Özellikle handstand push-up gibi derine yaptığımız handstand push-up'lar yan omuzunuzu kesinlikle büyütür. Tıpkı overhead press'te çenemizin altında yan omuzumuzun devreye girmesi gibi. Onun dışında zaten calisthenics atletleri oldukça fazla ağırlıklı barfix ve barfix yaptığı için arka omuzu da büyüyecektir. Ama izole hareketler hepimiz için geçerli. Calisthenics yapıyorsanız da maksimum şekilde yan ve arka omuz gelişimi için gym özelinde dumbbell'larla, cable'larla çalışmanız lazım izole bir şekilde. Bunun dışında gym'e erişiminiz yoksa, üye olmak vesaire istemiyorsanız bir jimnastik halkasıyla çok iyi bir şekilde arka ve yan omuzunuzu çalışabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yan ve arka omuz hipertrofi konusunda söylemek istediklerim bu videoda bu kadardı. Serinin devam videolarında, başka videolarda ve başka konularda tabii ki görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.